Hepinize merhaba arkadaşlar. Gelin şu oyun sahiplenme İkinci Dünya Savaşı'na tüm İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Bütün uluslar kutlama yapıyor. Ee, burada bir çocukla sahipleneceğiz arkadaşlar. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgallerinin izlerini temizleyebilir. üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Ha. Bunu evlat edinelim işte, ne olacak? Yükleniyor. Merhaba. Eve gelin. Hoş geldin. Merhaba Liv. İle, merhaba. Liv ile eğlendiniz mi diyelim. Selam Klaus. Liv sana iyi davrandı mı? Bence bunu diyelim ya. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika, ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada biz bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçekten bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ee, sabırla dinleyelim. Ve sonra ve sonra işte bılı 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 anlatıyor. Ve sonra ağaç kütüğün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Ha, bu harika mı diyelim? Bence oyuna çok ses geliyor bu arada. Heh, konuştuğumu anlamıyorum. Ee, çok e, hoş görünüşe göre Liv ile eğlenmişsiniz diyelim. <laughs> Ah ah, biraz geç oldu diyor. Güneş neredeyse de battı diyor. O Liv e, hayır açamazsın tabii ki de. E, hayır, doğum gününe kadar bekleyelim. Sabırsızlansın işte, heyecanlansın çocuk küçük. Bir mektup geldi. Mahalle konseyi. E, lan kapıya bir şey oldu. Heh. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onun içeride tutu- tutmasını talep ediyoruz. Diyor mahalle konseyi. Ve bir şey geldi. Emoji okey. Ah bu ah ne ah yetişkin işgal be. Sen çalışma odasına gitmiyor musun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı oluyor ve bana bana banyo sözü verdin. Doğru, banyo sözü vermiştik. <laughs> Banyo. Şaka yaptım, söz vermemiştim. Öyle kafasından öyle duruyor. Neyse, şobun sabunlu baloncuklar. Evet.
Baloncuklarım. E, yemek vakti gelmedi mi? Gelmedi. Şaka şaka geldi tabii ki de. Yemek. Acıktın mı? Agucuk bukucuk. Yemek yedirelim sana. Fakiriz yalnız söyleyeyim. Teşekkürler. Bir şey değil. Rica ederim. Ay, uykusu gelmiş. Kaos'un. Uyu. Uyu. Uyumak istiyorum. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye al. Ben kaç tane alacağım? Sen güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Üç hediye. Hmm, görüşüne göre Liv masal anlatmayı seviyormuş. Elimizde olanlar, olanlar için şükretmeliyiz. Kaos. Bunu diyelim. Yaşasın. Ah, sabırsızlanıyorum. Sadece eğlenmeye odak, odaklamaya ne dersin? Tamam. Yarın görüşürüz. Ha, hikaye okuma oku demeyeceksin. Neyse biz bunu gidip okuyalım. Okuma okuma. Oo, oo, Sivas'ın yollarına. Haberlerde ulusal yumurta üretim düşüyor. Yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ih, ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililerin e, bu tüm öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde geride geriye ge, eh, dur okumayı unuttum ya. Gelire ihtiyaç var ancak ürün kendisinde de öyle. Kapattı. Ee, tamam. Oyunu kaydedelim ve on sekiz Ağustos e, Cumartesi günü doğmuş. Yıkanacak mısın beta? Of, yıkıyoruz yıkıyoruz iki saat oldu, yüzünü yıka. Gıcık bu gıcık. Nokta nokta. Nefesi kesilir. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi. Farklı görünüyor muyum? Vay canına kal. Ee, bu sen, sen misin? Neredeyse seni tanıyamıyorum. Vay canına, büyüdüm. Çocuk sevindirmek sevaptır arkadaşlar. Liv bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Ka e, gidip bakabilir miyiz? Evet, tabii ki de. Niye bakmayalım? Bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Orada ol- olmadığım için çok üzüldüm. Ok- okul başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv not. Dün bir tro trole dokundum.
Bir dakika. Yazılar küçük, okuyamıyorum. Liv'den bir mektup geldi. Nefesi kesilir. Gerçekten bir troll görmüş. Ne sesi lan bu? Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilsem ama. Oğlum İngilizce okuyamıyorum. Yoğurt Hamin'deki teyze he ziyarete gitti. Bir şehir herhalde. Liv'in neresi neresi unutuyorum. Şimdi açabilirim değil mi? Ee, aç. Vay canına, bu bir top, benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Evet, oynamak zorundayız. Çok güzel. Atsana topu. Ben açacağım. Hizmetçi mi? İşte oynadık. İki pas attıktan sonra bitiyor. Bu böyle mi oynanır? Elle oynanmaz, ayakla oynanır o. Hızlı hızlı geçelim artık. İş sıkılaştı. Pasta istiyor. Aa, alışverişe gideceğiz şimdi. İki saat uğraştırıyorsun bizi. Bir lira gitti bak. Bir de çanta isteyeceğim sonra ilerleyen zaman. Ne yaptın sen? Üstün başın çok kötü. Ben üzgünüm. Su birikisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğim tamamı ıslak ve kirli. Ne yaptın sen? Dışarıdan bir şey geçiyor. Bir dakika. Şu kıyafeti giydirelim. Aha. Bir daha dikkatli ol. Olacağım. Umarım. Aç. Acıkmış. Aç. Tamam, ünlemle göstermene gerek yok. Bu elemanın aç olup olmadığını anlayabiliriz. Aa, al. Ye. Aç. Aa, doğum günü parti zamanı geldi. Oh, iyi ki doğru. Bak. Insta çek, fotoğraf çekiyorum. Çıkın. Bir dakika, sesini niye açtım ben ya? Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Pastayı sevdim, sanki mini pastaydı. Nefesi kesilerek bana bir hediye almışsın. Ah, ne olduğunu merak ediyorum. Aa, evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim Klaus. Artık ne zaman istersen çizim, çizebilirim. Hatta belki de her zaman.
Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ah, biliyorum. Fotoğraf albümüne yeni bir kayıt eklendi. Aha, haydi şimdi bunları deneyelim. Çizimde renklendirmeye yardımcı olabilir misin? Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Oh shit baba gay. Bu ne oğlum? Damn oğlum, bu ne? Hadi uyu. Uyusun da büyüsün ne ne. Aa, niye niye? Bugün çok eğlenceli. İyi geceler kursun, güzel miydi? Evet, teşekkür ederim. Çok eğlendik. Keşke Liv burada olabilseydi. Liv, oğlum Liv biz niye göremiyoruz? Hayal etme lan bu. Damn. Sadece daha fazla hediye alır mıyım? Hmm. Um, ortadakini söyleyelim. Sahip olduk. Gerçekten. Uyu artık. Uyu lan. Lan uyumamış ya. Yatmadan önce hikaye kurmuşsun. Ya çocuk sevindirmek sevaptır, boşver. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay.